Yani CENTCOM komutanı e, kör göze parmak Y P G P K K'larla görüştü. Burada önemli bir detay var. E, bir iddia diye diyelim. E, aslında Lloyd Austin, yani e, Amerikan e, Savunma Bakanı Ürdün, e, Irak ve Irak'ın kuzeyine yapmış olduğu bir ziyaret var. Yani Mark Miller'le Kurilla arasında. Burada özellikle Erbil Havalimanı'nda Y P G P K K'ların elebaşı Mazlum Abdi ile görüştüğü iddia edildi bir takım yerel kaynaklarda. Şimdi ondan sonra Kurilla'nın gelip bu şekilde kör göze parmak Y P G P K K'lılar görüşmesi bir anlam kazanıyor. Doğru değil, bunu bilmiyoruz ama sonuçta böyle bir fotoğraf var. Bunu en baştan girerken söylemek istedim. Şimdi tabii e, Amerika'nın bütçesi e, korkunç bir artış var. Şimdi iki bin on yedide e, Obama zamanında e, altı yüz milyar dolar seviyesindeydi. Şimdi neredeyse yüzde elli artmış durumda ve dokuz yüz milyar dolara e, merdiven dayadığını görüyoruz. E, bu açıdan bakıldığında Trump döneminde normalde bu bütçenin Trump'ın siyaset ve strateji çerçevesinde azalması gerekiyordu. Ancak aksine arttı. Şimdi bu artışla da ilgili en önemli parametre gözüken korkunç bir silah alışı var. Yani örneğin bu seneyle ilgili söylenen işte sekiz yüz seksen altı nokta üç milyar dolarlık bütçenin yaklaşık üç yüz on beş milyar doları silah alımı. Bu çok temel bir parametre olarak kendisini gösteriyor ve bunların içerisinde özellikle beşinci nesil savaş uçakları, işte Kolombiya sınıfı denizaltılar, Ford sınıfı e, uçak gemileri e, ve e, özellikle hava savunma sistemlerinin yenilenmesi gibi bir takım başlıklar var. Bir diğer tarafıyla da Y P G P K K ile ilgili kendisini gösteren e, veya belli eden bir rakam. Şimdi tabii e, şunu söylemeliyim. E, bu rakam e, bütün bütçe içerisinde yaklaşık işte El Tanaf'la birlikte Suriye ekseninde DAEŞ'le mücadele maske mazereti çerçevesinde yüz elli milyar dolar seviyesinde tecelli etti geçen sene. yüz elli milyon dolar seviyesinde tecelli etti. Bu, bu küçük, küçük bir rakam gibi gözüküyor. Ama şöyle bir şey var. Şöyle bir şey var. Bir kere e, özel kuvvetler bütçesi içerisinde Y P G P K K'ya ne veriliyor bunu bilmiyoruz. Bir diğer tarafıyla e, bir takım e, diğer başlıklar adı altında gizli bir bütçe var. Bu bütçeden ne veriliyor bunu bilmiyoruz. Bütün bunları bir tarafa bırakın. Başka bir cümle daha kuracağım. E, işte sınır ticaretinden e, elde etmiş olduğu para, Avrupa'dan gelen işte paralar, yani silah kaçakçılığı, bunların hepsini insan kaçakçılığı, organ kaçakçılığı gibi pek çok başlığı eklediğiniz zaman Ortada aslında korkunç bir Y P G P K K terör örgütüne Amerika Birleşik Devletleri'nin dolaylı veya doğrudan sağlamış olduğu büyük bir fon var.
Petrolden kazandığı para.
Şimdi bu açıdan bakıldığı zaman karşımızda büyük bir tehdidin gözlerimizin içine baka baka şekillenmekte olduğunu görüyoruz. Yani bir diğer tarafıyla da son derece perçinleyici bir takım adımlar attılar. İşte Y P G P K K'ya bir sözde askeri akademinin kurulması meselesi. Birileri basit gibi olarak algılayabilir ama harbin felsefesi, doktrini ve konseptiyle ilgili, teknik ve taktiklerle ilgili Y P G P K K'ya sağlanan böylesine bir bilgi birikimi e, bence son derece tehlikeli. Yani gelecek dönemde eğer bu dönemde gerekli tedbirler geliştirilemezse, şimdi şöyle bir şey söylemeliyim. Yani bir öz eleştiriye ihtiyacımız var bence. Bizim Güneydoğu'da mücadele ettiğimiz dönemlerde bir öz savunumuz vardı ve doğruydu. Neydi? Bu terör örgütü e, bir teknik ve taktik uyguluyor Türkiye'ye karşı. Yani istediği yerde, istediği zamanda, istediği şekilde karşımıza çıkıyor. Temas sağlamıyor, kaçıyor ve uygun pozisyonda tekrar saldırıyor. Şimdi bu ne demekti bizim açımızdan? Karşımızda görmediğimiz bir terör örgütü vardı. Öncelikli olarak görmemiz, tespit etmemiz, takip etmemiz ve imha etmemiz gerekiyordu. Şimdi bu, e, bu ilgili doktrinin bir gereğiydi ve son derece zor bir mücadeleye karşılık geliyordu. Ama şimdi son derece haklı olduğumuz halde Suriye'de gözlerimizin içine baka baka konuşlanmış, sabit duran bir terör örgütü var. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri veya Rusya veya herhangi bir başka ülke bu terör örgütünü DAEŞ'le mücadele ediyor maske mazeretiyle himaye etmesine karşı Türkiye'nin benimsemiş olduğu edilgen tavır gelecekte başımıza çok büyük belalar açacak. Yani o yüzden hani Türkiye'nin başlamış olduğu harekatları bir şekilde kalıcı bir sonuca götürmesi son derece önemli bir seçenek olarak karşımıza duruyor. Yani sonuçta e, sizin üniter yapınıza yönelmiş bir terör örgütü, orada küresel bir güç, hele ki müttefikiniz bir terör, te, e, küresel güç tarafından bu şekilde fonlanıyor, yönetiliyor, yönlendiriliyor, e, destekleniyor, besleniyor ve e, teçhiz ediliyorsa, eğitiliyorsa burada çok büyük bir sorun var demektir. Yani sizin reflekslerinizle ilgili son derece büyük bir sorun var demektir. Ve bu edilgen bir tavıra karşılık gelir. Yani sonuçta Türkiye gerek Irak'ta gerek Suriye'de e, bedeli ne olursa olsun derinlere inerek Y P G P K K terör örgütünün orada kalıcı varlığıyla ilgili bütün denklemleri bozmak zorundadır. Bozmazsa Yani hep konuştuk sizinle de son derece bu konuyla ilgili derin tartışmalar yaptık. Yani sonuçta inisiyatifi siz elde bulundurmazsanız, edilgen bir siyaset ve strateji benimserseniz bunda sonuçlara katlanmak zorunda kalırsınız.
Peki.
Türkiye evet bunu, bu noktada son derece kararlı bir, bir takım tavırlar benimsedi. Fırat Kalkanı, Barış Pınarı, Zeytin Dalı, Bahar Kalkanı harekatları veya Irak'ta yapılan harekatlar bunlar için son derece önemli adımlardı ama yeterli olmadığı şu an gözlerimizin önünde duran bir gerçek.
Evet.
Bunu da altını çizerek söylemek zorundayız.
Peki.
Yani Amerika Birleşik Devletleri'nin bir müttefik olarak e, yapmış oldukları hiçbir yere sığdırılamaz. Yani bunun ne olduğunu hepimiz çok iyi biliyoruz. E, bir diğer tarafıyla e, yapmış olduğun ironi de bence çok güzel. Yani bugün e, Türkiye ya da herhangi bir e, başka ülke Amerika'nın e, Amerika Birleşik Devletleri'nin toprak bütünlüğüne yönelmiş bir mafya yapılanmasına veya bir terör örgütünü Amerika Birleşik Devletleri'nin sınırının dibinde, Meksika'da veya Kanada'da bir şekilde e, Amerika Birleşik Devletleri'nin yaptığı gibi fonlasa, donatsa, eğitse, yönetse, yönlendirse, himaye etse, Amerika Birleşik Devletleri buna karşı ortaya koyacağı tavır herhalde başına nükleer bomba falan atmak olur. Yani sonuçta o ülkenin.
Hiç düşünmez.
Çünkü sonuçta kendi dokunulmazlığına yönelik bir saldırı var. Hem kendi vatandaşına yönelik, hem kendi devletine ve askeri ve hem de onuruna yönelik. Şimdi e, bu noktada e, Amerika Birleşik Devletleri'nin empati yapma yeteneği e, son derece yetersiz. Bir, bir diğer tarafıyla da şöyle bir gerçeğin altını çizmek gerekiyor.
İhtiyaç duymuyor olabilir mi empati yapmaya yani?
Türkiye'nin de, ya, yani aslında şöyle vekaletler savaşının temel kurallarından bir tanesini uyguluyor. Hem e, Türkiye'ye oynuyor, hem Y P G P K K'ya oynuyor, hem Haşdi Şabi'ye oynuyor, hem DAEŞ'i asimetrik olarak kullanıyor. Sonuçta hani hep şöyle bir cümle kurardık ki aslında buna çok sığıyor. Amerika Birleşik Devletleri gibi ülkeler bu coğrafyada maça on bir kişiyle çıkmazlar. yirmi iki kişi artı hakemlerle hatta seyircilerle beraber çıkarlar ki kim kazanırsa kazansın, kim kaybederse kaybetsin, sonuçta kazanan kendisi olsun. Sonuçta üretmiş olduğu istikrarsızlıktan da beslendiğini çok rahatlıkla söyleyebiliriz. Yani sonuçta Türkiye, hani çeşitli rakamlar telaffuz edildi ama Y P G P K K terör örgütüyle mücadelesinde şu ana kadar işte bir rakam vardı, bundan beş altı sene önce kullanmıştı. altı yüz milyar dolar kaybımız var denmişti. Şimdi bu rakamın herhalde bir trilyon doları geçtiği ifade edilebilir çok rahatlıkla. Şimdi böyle olunca bir diğer tarafıyla bölgenin canlanmasıyla ilgili e, ticari hayatın, sosyal hayatın, psikolojik hayatın almış olduğu dar, darbeler, travmalar eklediğiniz zaman, can kayıplarını eklediğiniz zaman ki bunların parayla pulla hiçbir ölçüsü yok. Ve asıl şunu yaptı bence, e, Y P G P K K terör örgütünden etkilenen kitlelere bir düşmanlık tohumu ekti.
Türkiye düşmanlığı, Türk düşmanlığı tohumunu ekti ki bu, bunun bedeli bence son derece ağır. Çünkü iflah olmayan bir takım bir kesim üredi. Yani ne söylerseniz söyleyin, ne yaparsanız yapın, bütün eğilimleri yıkıcı, bölücü, ayrılıkçı bir yaklaşım üretiyorlar.
Nüfuz edemiyorsunuz.
Bu, bunun, bunun bedeli bu. Bir diğer tarafıyla hani e, özel kuvvetlerin harbi hazırlık bütçesi içerisinde. Şimdi bu aslında özel kuvvet harekatıyla veya gayri nizami harp harekatıyla ilgili olan bir şey. Sonuçta yani özel kuvvetler ne yapar bu tür pozisyonlarda? Özel kuvvetler aslında savaşmaz. Mücadele etmez. Mücadele ettirir veya mücadele ettiriyor maske mazereti altında Amerika'nın jeopolitik hedeflerine hizmet edecek bir takım yapılar oluşturur. Bu açıdan bakıldığında hani özel kuvvetler, yani bir, bir örnek verelim. Hani bizim açımızdan önemli bir örnektir. Ee, Kıbrıs'taki e, Türk Mukavemet Teşkilatı'nı e, direnişe hazırlayan, e, organize eden, eğiten, fonlayan, teçhiz eden kimdir? E, Türk Özel Kuvvetleri'dir. Yani Türk Özel, Özel Harp Dairesi'dir zamandaki adıyla ve yapılan mücadelenin adı da Türk Mukavemet Harekatı, Türk Mukavemet Teşkilatı olarak e, tecelli etmiştir. Şimdi bu noktada özel kuvvetler ne yapar? Son derece önemli bir misyon işte. E, ve bu misyonda e, ne yapıyor? İşte Y P G P K K terör örgütünü bir proxy örgüt, bir vekil örgütü olarak kullanıyor. Maske mazereti açık, e, meşrulaştırmak için kullanıyorlar bunu. E, işte e, DAEŞ'le mücadele kisvesi altında coğrafyaya bu örgütü ekiyor. Ekerken de başka bir şey yapıyor. Bence evet. Bence yapmış olduğu en tehlikeli, Türkiye açısından en tehlikeli şey de o. Türkiye'den rol çalıyor. Türkiye'nin kuruluş kimyasından rol çalıyor. Türkiye Cumhuriyeti Devleti laik, seküler bir devlet olarak kurulmuş. Kendi içerisinde farklı dinlerden, farklı mezheplerden, farklı meşreplerden, farklı etnik yapılardan bir zenginlikle birlikte bir devlet, bir millet oluşumunu başarmışken şimdi bugün Marksist, Leninist, enternasyonalist bir terör örgütünden, eli kanlı bir terör örgütünden işte Türkiye'den rol çalarak coğrafyadaki farklı dinlerden, farklı mezheplerden, farklı etnik yapılardan bir oluşum teşkil edip bunu işte e, laik, seküler bir kim hatta tabii bu korkunç tehlikeli bir şey ve bunu yaparken de DAEŞ'le mücadele ediyor maske mazeretiyle e, işte demokrasi, insan hakları, özgürlükler gibi hepimizin inandığı kavramları istismar ederek yapıyor ve bir başka detay daha ekleyeceğim.
Laiklik şemsiyesi altında topluyor. Evet.
Türkiye'de de buna dair bir yaklaşım var ve asıl önemlisi bence terör örgütü şu an Suriye ile eşgüdüm olarak Türkiye'deki ana siyasi eksenleri manipüle ediyor. Ve Türkiye'deki siyasi karar vericilerin ne yazık ki bu önemli ayırtla ilgili hani e, inisiyatif üretici değil, üretilen inisiyatife uyum sağlayıcı bir refleks benimsiyorlar. Bunu son derece tehlikeli bulduğumda ifade etmek istiyorum.
Çok e, bir başka